İçeri gelin. Oh.
Bilge neden parmak ucunda yürüyor?
Of. Rocky onu görürse ayağını kaldırıp kolayca otursun diye. Yoksa Rocky'nin odasında yapmamız gerekeni yapamayız.
Yapılması gerekenler yapıldı mı?
Ha, kendiniz bakın isterseniz.
Hançer hazır mı?
Hançer bu. Ortamda hazır. Siz baltayı Rocky'nin kalbine saplamak için doğru zamanı bulacaksınız sadece.
Hepinizin birlikte oğluma kötü bir şey yapacağınızdan şüpheleniyorum. Sizi asla affetmeyeceğim. Yami.
Zamanı gelmişti zaten. Keşke karışmasaydın.
Efendim. Hançeri saplama vakti geldi. Ben gidiyorum.
Buradan çıkınca istediğin yere gidebilirsin. Ama o eve beş yüz metreden fazla yaklaşamayacaksın. Gidelim.
Gidiyorum. Onun yanına gideceğim. Kovsanız da gideceğim.
Rocky oğlum, neredeydin? Kaç saattir seni arıyorum. Gelsene benimle, hadi gel gel. Ah, gel canım.
Büyük anne, ne işimiz var burada?
Aa, ben neden bilmiyorum ama çok, çok garip hissediyorum oğlum.
Rocky!
Aklıma kem gözlerden kurtulmak geldi.
Ne? Büyük anne yapma lütfen. Neyin var senin?
Neyim mi var?
Yani burada bizim ne işimiz var şimdi söyle lütfen.
Çünkü dışarısı çok kalabalık. Herkesin önünde yapmak istemedim. O yüzden seni bu odaya getirdim. Buna yapmaya hakkım yok mu oğlum?
Rocky!
Ben her şeyimi kaybettim. Seni de kaybedemem oğlum.
Böyle konuşma ama. Ne istersen yap. Hadi bırak. Kendimi bıraktım.
Tamam. Ama önce gözlerini kapat. Ben söyleyene kadar da asla açmayacaksın.
Peki büyük anne peki. Gözlerimi kapadım. Ne istersen yap.
Benim canım oğlum. Bekle, hemen geliyorum.
Rocky oğlum! Hayır, Rocky, Rocky, hayır! Hayır!
Büyük anne açayım mı artık gözlerimi?
Aa, hayır Rocky, daha değil.
Cadu, oğluma bir şey olursa eğer seni öldürürüm. Anladın mı? Rocky!
Tamam mı?
Hayır. Olmak üzere neredeyse.
Tamamdır.
Rocky, Rocky, Rocky! Hayır oğlum, hayır Rocky! Hayır oğlum, hayır! Hayır oğlum, hayır! Aa!
Aa! Ah! Hayır. Rocky'ye bir şey oldu galiba. Geliyorum Rocky.
Büyük anne.
Rocky, Rocky.
Oh. Oh. Aa. Büyük anne.
<laughs> Ha.
Rocky!
E büyükanne, bitti mi artık? Gidebilir miyim?
Ha? Evet.
Sen de acele et, herkes bekliyor.
Olur. Rocky nasıl hayatta kaldı?
Büyükanne, hadi.
Rocky'yi öldürdüğümü mü düşünüyor? Kaderi birçok insanla ilgili olan birini cadı nasıl öldürebilir ki? Korkma. Rocky senin için, benim için ve herkes için hayat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.